Bloomberg H T nokta com tarafından hazırlanan akşam bültenine hoş geldiniz. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yılın ikinci finansal istikrar raporunu yayımladı. Raporda hane halklarının faiz yükünün bir miktar artabileceği değerlendirmeleri yer aldı. Bloomberg H T Tüketici Güven Ön Endeksi Kasım ayında bir önceki aya göre yüzde yedi virgül seksen altı artarak yetmiş virgül sıfır dokuz değerini aldı. Ekim ayındaki düşüşün ardından endeks tekrar yükselişe geçti. Merkez Bankası'nın verilerine göre on Kasım haftasında brüt rezerv yüz yirmi sekiz virgül altı milyar dolarla kırk haftanın en yüksek seviyesine çıktı. Kur korumalı mevduatlarda ise düşüş ivmesi hız kesmeden devam ediyor. on Kasım haftası itibarıyla kur korumalı mevduatların toplam büyüklüğü seksen iki virgül dokuz milyar lira düşüşle iki virgül sekiz trilyon lira oldu. A B D'de sanayi üretimi Ekim'de aylık bazda yüzde sıfır virgül altı ile beklenenden fazla düşüş kaydetti. Ülkede devam eden işsizlik başvuruları ise iki yılın en yüksek seviyesine çıktı. Küresel piyasalarda Amerikan Başkanı Biden'la Çin Devlet Başkanı Xi'nin toplantı çıktıları takip edilirken BIST yüz endeksi günü yüzde bir virgül elli yükselişle yedi bin yedi yüz seksen puandan tamamladı.